Merhabalar. Bugün 17 Ekim 2023. Kuşadası'nda güzel bir gün var. Görüyorsunuz güneşli bir gün. Saatimiz kaçı gösteriyor onu görmek isterim ama 16.19 ve 23 dereceyi gösteriyor. Hakikaten güzel ve güneşli bir gün. Ne dersiniz, sahile gidip biraz yürüyüş yapalım mı? Benimle gelmek ister misiniz? Gelmek isteyenler peşimden gelsin diyorum. Hadi gidelim. Arkadaşlar sahildeyiz şu an. Güneş parlıyor. Güneş karşımda yüzümü hakikaten çok güzel bir şekilde ısıtıyor. Sahilde bayağı insan var. Göstermek isterim size sahilimizi. Hem gezelim, hem sohbet edelim, hem de dertleşelim diyorum. Kameranın yönünü çevireyim, hep beraber gezelim. Hadi gidelim. Bu defa kameramı geniş mercek olarak kullanmıyorum. Şöyle çevremize bakalım. Sahilde bayağı insan var demiştim. Bu sahil zaten yazın da çok büyük olduğu için ne kadar çok insan olsa da az insan varmış gibi görünüyor. Ama Ekim ayında, 17 Ekim'deyiz şu an için, öyleyken bayağı insan var. Şöyle en azından balık tutanlar, güneşte oturanlar, artık onlar piknik mi yapıyorlar bilmiyorum, aileler bulunmakta. Şurada da bakın önümüzde, tam önümüzde iki hanımefendi var. Burada bir çift var. Onlar mayolu büyük ihtimalle denize girmişler. Deniz hala daha sıcak. Şöyle biraz yürüyelim. Sonra da sahil kenarına gideriz. Dalgaların sesini duyabiliyorsunuz. Dalgalar dalgalı yani. Yazın burası genelde hep dalgalı olur. O yüzden buranın denizini çok pek seven olmaz ama kumsalı çok güzeldir. Yer derdiniz yoktur burada. Kışın ise tam tersidir arkadaşlar. Hiç dalga olmaz, fırtınalı günler haricinde elbette. Şöyle bir gidelim. Bisiklet kullananlar var, yürüyüş yapanlar var. Bayağı da insanlar çoğalmış bu Ekim ayında. Ekim ayı demişken 29 Ekim yaklaşıyor arkadaşlar. 29 Ekim'de Cumhuriyetimiz 100. Yaş yılını, yaş gününü kutlayacak ve görüyorum ki koronadan sonra kış aylarında bu yazlıklarda bayağı da devamlı oturan var. Genelde bunlar emekliler. Öyle olduğunu zannediyorum. Elbette genç çiftler de var. Onlar da büyük ihtimalle burada iş bulup çalışanlardır diye düşünmekteyim. Şöyle bir deniz kenarına gidelim. Aslında gitmek de istemiyorum. Terlikle geldim. Göstermek gerekir mi bilmiyorum ama şöyle terlikle geldim ben buraya. Ayaklarım kum olunca çok rahatsızlık veriyor. Ama sizler için ben sahile inmek isterim. Sahili, denizi göstermek isterim. Şöyle bir kamerayı 360 derece çevireyim. Yürüyenler olduğunu görüyorsunuz. Ve buradan denize doğru dalalım diyorum arkadaşlar. Ağır ağır gitmeye çalışacağım. Ne kadar ağır gitsem de ayaklarımın kum olacağını biliyorum. Yapacak bir şey yok. Yanlış tercih yapmışım. Terlikle çıktım geldim. Çok yakın olduğu için sahile evimiz. O yüzden böyle geldim. Diğer türlü ayakkabılarımı giyerdim ama hakikaten yakınız. 500-600 metre uzaklıkta bir mesafe var sahile yaşadığımız yerde. Evet, Ekim ayında Kuşadası Davutları merak edenler için bu video çekilmektedir. Sizler içindir bu video. Özleyenler için. Buranın kışı da güzeldir. Eğer buralarda eviniz varsa tavsiye ederim. Evinizi kışlık oturur hale getirin. Yani yalıtım yaptırın dış cephelere, gerekli yerlere, çatınıza, pencerelerinize ki çok rahat edeceğinizle eminim. Ben çok rahatım. Onu da söylemek isterim. Bu dediklerimin hepsini ben zamanında yaptım. Genelde insanlar buraya kışın geliyorlar. Dışarıda hava sıcak, binalar çok soğuk oluyor. Hakikaten çok soğuk oluyor. Hele bizim ısınma sistemleriyle, elektrikle vesaireyle hiç ısınmıyor. Duvarların ısınması gerçekten normalde ben kış aylarında hep buraya gelmişimdir. Yılbaşlarını burada geçirmişimdir.
Zaten ondan sonra karar verdim yalıtım yapmaya. Zaten kış aylarına geldiğinizde dahi arkadaşlar 3 günde ancak ısınıyor ev randımanlı olarak. Elbette hava ısınıyor ama eşyaların ısınması, iç duvarların ısınması 3 gün, en az 3 gün sürüyor. Onu da devamlı yakarsanız, onu da söyleyeyim. Biz burada gündüzleri hiçbir şey yakmadığımız için, akşamdan akşama yaktığımız için ısıtıcıları hiçbir zaman için ısınamıyor evler ve biz de hasta olup gidiyoruz. Ama ısı yalıtımı yapınca bu sorun ortadan kalkıyor. Evin içi ısınıyor. 24 saat açık tutsanız dahi ilk başlarda ısıtıcılarınızı, sonradan onlar devrede çıkıyor evin içi ısındıktan sonra ve çok rahat ediyorsunuz. Neyse, teknik konuları bırakalım. Birazcık hayata bakalım. Denize bakalım. Umarım rüzgar mikrofonu etkilemiyordur ya da dalgaların sesi etkilemiyordur. Dalgaların sesi daha baskın çıkıyorsa artık benim sesim tırmalayıcı bir hale gelir. Umarım öyle bir şey olmuyordur diye düşünüyorum. Şöyle bakın, balık tutanlar var. Kaçayım arkadaşlar. Dalga buraya kadar geldi. Geliyor. Herhalde birkaç balık tutan haricinde diğerleri güneşin tadını çıkarmaya gelmişler. Burada oturanlar sandalyelerini almışlar. Öyle gelmişler. Bakın balık tutuyor amcamız, beyefendi. İleride de var diğer bir genç, ailesiyle beraber gelmiş. Şöyle yürümek istiyorum ama dalgaların sesinin rahatsız ettiğini düşünerek denizden uzaklaşsam, şu yürüyüş yoluna gitsem mi diye düşünüyorum. Bilemiyorum. Şu an için deneme imkanı da bulamadım bu mikrofonu. Aslında denesem de olurdu. Hemen doğaçlama atlıyoruz biz her şeye. Planlamadan, düşünmeden bizimki de işte böyle oldu. Türkler böyleyizdir ve böyledir bizim özelliğimiz. Yapacak bir şey yok. Olmazsa, dediğim gibi sesim cırtlak gibi çıkarsa keseriz o parçaları. Devam ederiz. Sesleri keseriz en azından videoyu edit yaparken. Evet.
Filistin, Filistin, her gün Filistin arkadaşlar. Çocuklar ölüyor orada. Yazık, masum çocuklar. İsrail'in yaptığı insanlık dışı. Daha doğrusu savaşta kim çocukları öldürüyorsa veya savaş olması gerekmiyor arkadaşlar. Şiddet insanlık suçudur. Onu demeye çalışıyorum. Hiç kimseye bu hakkı vermez, sivillere öldürme hakkı vermez maalesef. Kendimi savunuyorum diyerekten İsrail çoluk çocuk herkesi cezalandırıyor, öldürüyor. Şu an için bile bilmiyoruz kaç kişi can vermekte orada. Zaten yıkıntıların altında kalanları saymıyorum bile, onları bilen yok arkadaşlar. Biz savaşın bize ulaşmayacağını zannediyoruz ama bakın, savaş bize ulaştı mı dünya devletleri nasıl da halkları, insanları, masum insanları o sorunla baş başa bırakıyorlar, yardım etmiyorlar, kıllarını kıpırdatmıyorlar desek yeridir. Niye? Hiç acele etmiyorlar. Halbuki her 3 dakikada bir kişi ölüyor orada ve masum insanlar ölüyor. Bunun için hiçbir şey yapmıyorlar, bir çözüm bulmuyorlar. Artık herkes aklını başına alsın. Kimse başka milletlere hayran hayran bakmasın diyorum. Hayranlık hiçbir işe yaramaz. Örnek alabilirsiniz ama hayranlık onlardan, aidiyeti onlardan, onlara hissetmeniz çok yanlıştır. Onu da söylemek isterim. Siz zaten isteseniz de onlar sizi kendilerine ait, kendilerinden saymazlar. Bunu hep tekrar ediyorum ve gene tekrar ediyorum. Savaş ne zaman çıkacağı belli olmaz. Bizler buna hazırlıklı mıyız? Depreme bile hazırlıklı değildik. Beklenen şeyi, savaşın ne zaman çıkacağı belli değil. Ona da hazırlıklı değiliz. Maalesef kentlerimiz, şehirlerimiz, yerleşim yerlerimiz buna hazırlıklı değil. Ben bunu görüyorum. O arkadaşlar, her tarafım kum oldu. Onu söylemek isterim. Kumu bırakın da Pıtırdak dediğimiz dikenler var burada. Onlar batıyor. Terliğin altına giriyor. Bayağı da can yakıyor yani. Basıncı üstüne ağırlığınızla bastığınız için canınız yanıyor. Kapamışlar. Sezon bitmiş. Daha geçen haftaya kadar buralar açıktı. Öyle diyebilirim. Artık herkes gitmiş. Yani müşteriler, tatilciler gitmiş. Bizim gibiler kalmış burada. Güneş sırtımı çok güzel yakıyor. Güneş arkamızda kaldı arkadaşlar. Çok güzel yakıyor. Ama çok fazla burada oyalanmak da istemiyorum. Sadece küçük bir yürüyüş yapmak istedim sizinle beraber. Benim gibi düşünenler var, görüyorsunuz. Çok uzun bir sahil olduğu için burada, geniş de kumsalı olduğu için insanlar ne kadar çok olsa da azmış gibi görünüyor. Dağınık yaşandığı için, her sitede birkaç kişi olduğu için veya birkaç ev olduğu için çok azmış gibi görünüyor. Eskiye nazaran, eskiden incin top atardı buralarda. Kapamışlar, evet. Görüyorsunuz, kapamışlar. Daha düne kadar buralar açıktı. Güzel. Burada birkaç otel var. Birkaç otele müşteri geliyor. Zaten bunlardan bir tanesi karşımızdan geldi büyük ihtimalle. Onların da bir faydası var burada. Onlar da burada tatillerini yapıyorlar. Çok güzel kışımız var arkadaşlar. Sadece evlerimiz muhafazalı değil burada. Onu söyleyeyim. Bunu aklınıza, kulağınıza küpe yapın genç arkadaşlar. Eğer böyle eviniz falan varsa, rahat etmek istiyorsanız kesinlikle çatıya, evinize dışı yalıtım yapın, ısı yalıtımı yapın ve yaz kış çok faydasını görürsünüz. Kışın da sıcak olmayacağını göreceksiniz. Geri döneyim diyorum. Belediyenin çöp arabası gibi bir şey herhalde bu. Dönelim geri. Bisiklet yolundayız. Bisiklet yolundan çöpleri toparlıyor, çöpleri atıyor arkadaşlar. Neyse şöyle gidelim biz de. Yolu kapamış. Sollayalım biz yani arabayı. Aracı.
Çöp böyle mi temizlenir? Bakınız. Yarısını attı. İşte biz böyle işlerimiz yapıyormuş gibiyiz ya arkadaşlar. Şimdi ben toplayacağım, elimde eldiven yok, maske var, şeyler var, hastalık şeyler bunlar. Şimdi köpekler möpekler geliyorlar, onlar kokluyorlar, hastalık yayıyorlar işte böyle. O kadar basit. Çöpçümüz dahi eğitimli değil. Çünkü biz çöp toplamanın eğitimi olacağına dahi inanmıyoruz. Çok nesi toplanır, nesi eğitilir bunun diyoruz. Biz yapmıyoruz. Toplum istemiyor bunu. Yapacak bir şey yok. Ülkemiz böyle bir ülke. Böyle bir hem temizlikten dem vururuz hem de ona gözümüzü kapatırız. Demedim. Finlandiya'da olsa söylerdim. Burada cesaret edip söyleyemiyorum. Dayak yeriz. Kalk kağıtları alsana derdim. Maalesef. Maalesef diyemiyorum. Tekrar şöyle bir sahile doğru gidelim. Sonra da videomuzu bitirelim diyorum ben. <laughs> Arkadaşlar toplum olarak neden böyle yalan söylüyoruz? Yalan söylüyoruz demeyeyim de yalan söylemek zorunda da kalıyoruz. Onu fark ediyorum. Dürüstlük diyoruz, dürüstlük maalesef yok. Beyaz yalan diyoruz. Ve üstüne yatıyoruz söylediklerimizi. Daha doğrusu kulağımızın üzerine yatıyoruz. Benim çok yakın arkadaşlarım dahi bunu yapıyorlar burada. Söz ağızdan bir kere çıkar. Yani nezaket için söylenebilecek sözler vardır ama gel konuşalım, oturalım, muhabbet edelim deyip sizler 50-100 kilometreden gidip sonra da konuşup oturmadan bu olmadı bu defa diyene ne dersiniz? Ve de kullanmak, kullanılmak duygusu. Ben bunları çok yaşıyorum burada. Niye? Çünkü demek ki birazcık dürüstlüğümüz var, kalmış. İnanıyoruz söylenenlere.
Ayırt etmeye çalışıyorum söyleyene göre. Meğerse ayırt edemediğimi fark ettim. Bunu da bu kişi yapamaz diyorsunuz, tartıyorsunuz. Ama hiç yüzünüze gülerek, yüzünüze, gözünüzün içine bakarak yapıyorlar bunu. Hiç de kızarma yok yüzlerinde. Hayal kırıklığı. Neyse, çıkalım biz bir yerden dışarı. Yani sahilden görüyorum ki sahilimizi görün diye, kumsalımızı daha doğrusu. Çok güzel kumsalımız var bizim orada. Çok güzel de ülkemiz var. Bu ülkemizin kıymetini bilelim. Birbirimize yalan söylemekle güven kaybetmekten başka hiçbir şey elimize geçmez. Ama günlük hırslara, menfaatlere çok düşkünüz. Yapacak bir şey yok. Hayat çok vahşileşmiş insanlar arasında burada. Üzülerek izlediğim için ve beklemediğim insanlarda bunu gördüğüm için de zaten üzülüyorum ya. Üzülüyorum, üzülüyorum. Terledim arkadaşlar. Bakın güneş çok güzel ısıtıyor demiştim ya. Hakikaten terletiyor. Bir de kumsalda yürümek çok zor. Terliklerle vesaireyle. Terlikleri de çıkarmaya cesaret edemiyorum. Dediğim gibi dikenler var. Pıtırdak dediğimiz dikenler. Bilmiyorum onun resmi adı nedir? Yerel adı pıtırdaktır onları. Bilenler yorumlara yazsın diyorum. Resmi Türkçedeki adını. Evet. Biraz da beni görün. Beni seyrederek ilerleyelim. Çok zaten fazla bir yürüyüş yapmayacağız. Yani yolumuz kalmadı arkadaşlar. Gidelim ve gidiyoruz da.
Neyse ben şeye çıkayım arkadaşlar ya. Kumsalda hakikaten terletti beni bu kumsal. Ayaklarım da biraz kumlandı. Düz şöyle yürüyüş yolunda yürüyünce belki o kumları da atarım ben. Eve kadar götürmem. Çok götürmem en azından. Burada duşların suyu akıyor mu bilmiyorum. Şurada bir duş var. Bakalım suyu akıyorsa orada ayaklarımızı kumunu yıkarız. Öyle en azından planlıyorum ama zannetmiyorum. Su akıyorsa bile çeşmesi bozuktur. Bundan %99.9 eminim. Akarsa zaten sürpriz sürpriz olur benim için. Akmadığını zannediyorum. Çünkü aksa dahi bozuktur. Islaktır oralar. Uzaktan gördüğüm kadarıyla öyle bir ıslaklık da ben göremiyorum arkadaşlar. Evet, ne yapayım? Evet, vanalar sökülmüş herhalde, kırılmış. Maalesef düşündüğüm gibi oldu. Her şey parçalanmış. Almışlar götürmüşler herhalde. Neyse. Boşuna geldik. Başladığımız yere geldik arkadaşlar. Gencin biri dedi, geldi karşımda, ne yapıyorsun dedi. Geziyorum dedim. <laughs> Tam kaydı durdurduğum anda. Aman beni çekme abi dedi. Ben seni çekip de ne yapayım seni dedim. Ne yapacağım? Turşunu mu kuruyayım? <laughs> Herhalde birazcık saf birisiydi, belliydi yani. Normal birine benzemiyordu yani. Vardı biraz şeylik. Vidaların eksikliği. Aşağılama anlamında demiyorum. Onu da söyleyeyim sizlere. Bir masa götürmüşler herhalde. Sürüye sürüye götürmüşler.
Memleketim, güzel memleketim. Beraber gezdik. Küçük bir tur attık arkadaşlar. Havadan sudan konuştuk. Öyle ciddi konulara girmek istemedim. Hafif girer gibi yaptım ama sonuçta genelde havadan sudan konuştuk. Yürüyüşümü bitiriyorum. Güneş batmadan gidelim ki güneş batar batmaz hava